Sıla! Sıla evde yok. Nereye gitti bu? Bana bak, o Esma'nın yanında değil değil mi? Yok Veysel, vallahi konağa gitti kız çalışmaya. Ha, konaktaysa iyi iyi iyi. Başımıza talip kuşu kondu. Celal Bey Sıla'yı Bekir'e istedi. Ne? Başka kız mı bulamamış o serseri oğluna? Melek, alırım ayağımın altına. Sakın karşı gelmeye kalkmayın, İkinizin de bacaklarını kırarım. Sıla'yı Bekir'e verdim gitti. Bunu aynen böyle söyle kızına. Demek çok istiyorsun okumayı. Çok? Okumaktan güzel şey mi var? Öyle tabii. Okul çok önemli sakın vazgeçme. Sıla. Babam. Şey baba Tarık Bey... Celal Bey'in misafiri. Arsaya bakmaya gelmiş. Biliyorum, biliyorum. Celal Bey dün sizden çok söz etti bana. Ben arazinin yerini biliyorum. İsterseniz onlar gelene kadar ben göstereyim size. Güzel. Bir an önce gidip bakalım o zaman. E şöyle buyurun. Sen de eve git yemek hazırla bize. Dönüşte bir yemeğimiz yersiniz değil mi? Hiç gerek yok. Sağ ol. Olur mu beyim? Vallahi bırakmayız. Peki. ATV kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.